Ortaya mantık koyamayan saçmalayıp durur. Suç bastırmak için bağırıp çağıranın şekli budur. Haklı olmak isteyen sesle değil kelimelerle vurur. Haksızlar üste çıkmak için hep bir bahane bulur. Egom yok, azmim var, altında ezilirsin öylece çocuk. Teşekkürü borç bilmem, artık ödeyemem size bozuk. Dolmuşluğumun ardından yatıyor kocaman bir boşluk. Oysa benim saflığımı sömürürken ne kadar da hoştuk. Oturduğum yerden kudur, yüzüme bakarak somurt. Güneşimi kapatıp üzerime yağmak ister kara bulut. Ama bilmez yağdıkça filizlenir toprağımdaki umut. Kurumaz bahçem, ektiğimi biçerim uzunca bir hudut. Birebir icraata döküyorum söylemimi içten kınayarak. Atom parçalıyorum sanki tek tek önyargıları kırarak. Gölgelerde yaşarken yazdım ona varlığımı aşılayarak. Arkada görünmeyen biri şimdi sahnelerde alkışlanarak.